Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir elektrikli araç videosunda beraberiz. Bugünkü konumuz daha önce işlemediğimiz bir konu olacak. Regal Raptor K beş Long sürüş eşliğinde bu videoyu çekeceğiz. Konumuz basit elektrikli araçlar olarak benim kendi şahsi yorumumla değerlendirdiğim araçların hızları, şehir içinde kullanıyoruz bunları zaten. Ee, hızları ne kadar yeterli, ne kadar hıza çıkabildiklerini değerlendireceğiz. Ve bununla beraber bu hızın ne kadar şehir içindeki trafikte sağlıklı bir şekilde hareket edebilmemize olanak sağladığını beraber değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şehir içinde bu basit elektrikli araçlar olarak değerlendirdiğimiz araçların maksimum hızda kırk en aşağı bence olmalı. Yani yapabilmeli. Çünkü belli noktalar oluyor. Belli bağlantı yerlerine geçiyoruz ya da çok hızlı akan noktalara gidiyoruz. Buralarda açıkçası biraz hız ihtiyacı oluyor. Şimdi burada hangi araçlar buna hitap ediyor ya da alt limit ne olmalı? Şimdi alt limit noktasında biliyorsunuz yirmi beş olanlar, otuz olanlar, otuz beş olanlar var. Tabii G P S'e baktığımızda bu rakamlar düşecektir. Yani otuz beşler yirmi sekiz otuz arası falan olacaktır. Ben açıkçası onlara çok fazla değinmeyeceğim. Biraz daha tatil beldelerine hitap ediyorlar. Ancak şehir içinde de kullanmadık diyemeyeceğim. Kullandık. Yani iki bin on sekiz Yuki Tria anılarımızda bir miktar anlattık videolarda. Beğendiğimiz bir araçtı ama hızı azdı mesela. Yani otuz dört otuz beş, daha çok otuz üç otuz dört yapıyoruz dolu aküyle göstergede. Herhalde G P S'te de yirmi dokuz otuz falandır. Hadi diyelim otuz üç otuz dördü de reel olsa bile yani sürekli maksimumda gitmeniz lazım. E böyle bir gidiş olduğu zaman da akü çabuk biter. Dayanmaz yani. otuz kilometre, otuz beş kilometrede e, sürekli tam gazda biter. Ayrıca motor sürekli bu tam gazdan dolayı yorulur. Akülere binen güç ısınma sebebi olur. Vesaire vesaire sıkıntılı bir süreç olur. Yani bu bağlamda ben otuz beşin alt limit olması gerektiğini yani düşünüyorum. Bununla beraber kırk kırk beş elli varsa gerçekten şehir içi bir hızdır. Ee, güzel bir hız. Yani elli yapabiliyorsa aracınız gerçekten iyi. Yani bu noktada kaliteli bir akünüz varsa kırk elli kilometre hızlarla devam edebilirsiniz. Ancak şunu da söylemekte fayda var. Yani üstündeki jel akülerle bu iş e, sürekli elli kilometre, mesela içinde bulunduğumuz Regal Raptor K beş Long şehir içinde kullanıma biraz modifiye yapmakla beraber elverişli, daha elverişli hale gelebilir diyebiliriz. Yani, yani baktığımız zaman araç evet G P S'te ölçüyoruz. elli kilometre hız yapıyor. Göstergedeki hızı çok önemli değil. Realde elli kilometre hıza ulaşabiliyor görünüyor. kırk dokuz elli civarı. Biz buna elli diyoruz zaten. elliyi de gördüm. E, G P S'te bu arada. Ölçtük. Şimdi bu hız şehir içinde yeterli bir hız. Ancak bu aracı şehir içinde e, devamlı otuz beş kırk, otuz beş kırk, kırk beş elli, hani tabii ki elli her zaman lazım olmayabiliyor. Ama yani gereken noktalarda taşıyor. Taşıması lazım. E tamam, böyle bir güç potansiyel var. Ama bununla beraber batarya da önemli arkadaşlar. Yani bu hafta eski bir videoma yorum geldi. Ee, bir izleyicimiz, kıymetli bir izleyicimiz yorum yazdı. Satın almış olduğumuz akülerle alakalı çeşitli ölçümler yapmışlar. altmış amperlik akülerin aslında otuz sekiz potansiyelli olduğunu, ben yanlış anlamadıysam bunu e, izleyicimiz ifade etti. Eğer bu durum böyleyse mesela sıkıntılı bir durum. Yani menzil çok yetersizleşir. Beklentinin altında kalır. Yani diyoruz ya kırk kilometre bu araçlarda olmalı. Peki hangi araçlarda kırk kilometre var? Kral Grande'nin beş akülüsü realde kırk civarı yapıyor diye biliyorum. Realde otuz sekiz kırk G P S. altı akülüsü de o da kırk beş kırk sekiz falan yapıyor göstergede sanırım. Onun da kırk kırk beş aralığında bir reel hızı var. E, K beş Long'a geliyoruz. E, tabii ki o bu içinde olduğumuz araç e, G P S'te elli yapıyor. Gerçekten yeterli. Ama işte burada şu devreye giriyor. Akü. Yani e, aslında bu araçlarda arkadaşlar otuz beş kırk sürekli bu hızla gitmemiz lazım. Bizim yani yirmi yirmi beşlere düşmemiz demek. Araçların da belli bir boyutu var. Hani o branda taktığımız e, üç tekerlekli araçlar kadar da bir yer değil sonuçta. Yani bir kapalı kasa araçlar. Bir beklenti oluşuyor hali hazırda trafikte. Bu bağlamda Biraz hızlanması lazım. Biraz hızlı gidebilmemiz lazım. E bunun için de bize ne lazım? Güven veren akü lazım. E bu üstündeki aküler de e, yani ne kadar iş görür? Ne kadar e, otuz otuz beş kırk kilometre hızla devamlı hareket edelim. Zaten arkadaşlar bu aracın otuz otuz beş, yani otuz eko modudur diyebilirim. otuz beş ortalama otuz beşte bunun e, normal modudur. kırk ve üstü biraz daha yüksek sarfiyatlı halidir. Ama yani ortalama otuz otuz beş kırk gitmemiz lazım. Ancak bu şekilde gidersek de bu araçlarda menzilimiz düşer otuza. Hatta duruma göre, akünün kalitesine göre, bize denk gelene göre yirmi yirmi beş lira düşebilir.